Sizce bu katliam yasasından uzun vadede beklenen siyasi hedef nedir?
Yani şimdi aslında Murat Bey de söyledi. Aslında gerçekten şu anda belediyeler, özellikle bölgedeki belediyeler kayyum dolayısıyla çok korkunç borç altındalar ve şu andaki mevcut uygulama sırasında hem ana muhalefet partisi hem de bizim belediyelerimiz bir başarı hikayesi geliştirmek ve gerçekleştirmek durumundalar. Aksi takdirde toplumsal desteği almaları kolay değil. Şimdi iktidar da tam bu aşamada 31 Mart yenilgilerini hedefleyerek kendine göre bir plan yaptığı varsayımı büyük ölçüde hayata geçmeye başladı. Bu varsayım nedir? Öncelikle bütün bütçelerini kısmaya çalışıyorlar. SGK meselesi bunlardan başlangıç oldu şimdi. İkincisi, kendi yarattığı borçlarını sanki bu belediyeler yapmış gibi değerlendiriyorlar. Oysa kendilerinin yarattığı borçlar ama zamanında alınmayan veya ödenmeyen borçlar bunlar. Şimdi başarısızlık yaratacaklar ve sonra da şunu diyecekler. Ya işte bunlar yerel yönetimleri aldılar ama gördüğünüz gibi başaramadılar. Biz size dememiş miydik İktidarla birlikte uyumlu belediyeler olursa ancak başarılı olur diye.
Evet.
Hatay'da bunu biliyorsunuz açık açık söyledi Erdoğan. Bunu yapmaya çalışıyorlar ve öbür taraftan da bütün toplumun değerleriyle onların hayati olarak baktığı meselelerle uğraşmaya çalışıyorlar. Mesela Konya'da bir durum oldu. Hayvan hakları savunucuları bu yasa geçtikten sonra kendisini intihar etmek istedi. Benzinle döküp yakmak istedi. Neyse ki kurtarıldı. Böylesine ajite olmuş bir toplumla karşı karşıyayız. Çaresiz bırakılan, öfkeli toplum haline gelmiş durumdayız. Ve çeşitli ekonomik bakımdan da, sosyal bakımdan da, kültürel bakımdan da toplum inanılmaz zor ve sıkışmış durumda. Bu sıkışmışlığını muhtemeldir ki mesela şöyle düşünebilir insanlar. Ya bizim can derdimiz var, açız, yoksuluz, siz hayvanlarla uğraşıyorsunuz diyecekler. Hayvan hakları savunucuları karşısında başka bir politik veya pratik iddiayla karşı karşıya kalacağız. Murat Bey de söyledi, gerçekten sokaktaki insanları birbirine düşürecek bir uygulama var burada. Bu uygulama hayata geçemez. Ben öyle zannediyorum ki bir kaos süreci olacak. Biz bunun karşısında mücadele edeceğiz. Toplumu bilinçlendireceğiz. Toplanmasını engelleyeceğiz. Ama bizim hayvan hakları ve belediyelerle yürüteceğimiz çalışmanın karşısında bir başka devlet gücü de karşı karşıya gelecek. İçişleri Bakanı talimat verecek, başka bir iş yapılacak.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir kriz yaratarak ve kriz çözerek güya kendisince bir iktidar olma iddiasını hayata geçirmeye çalışıyorlar bunlar. Çünkü bizim gördüğümüz böyle otoriter toplumların en büyük özelliği kendi yarattığı krizleri sanki başkası yaratmış gibi manipüle ederek yönetme alışkanlığı, yani yönetme becerisi göstermeye çalışıyorlar. Burada vekillerin, yani meclisteki vekillerin ve Erdoğan'ın yaptığı nedir? Güç gösterisidir. Ben istersem her şeyi yapabilirim. En kötüsünü de yapabilirim.
Yani bu ülkeye zarar verecek her şeyi ben yapabilirim çünkü muktedirim demek istiyorlar. Yani bu kadar aslına bakarsan bir otoriter rejimin inşası konusunda kullanılan bir vasıta haline geldi hayvanlar. Biz de diyoruz ki bunun üzerinden bunu yapamazsınız. İnsanların ve çocukların ve bütün hayatın önünde bir öldürme girişimini meşrulaştırmak bu toplumda bugün hayvanlara, yarın başkasına ve birbirlerine karşı da benzer uygulamayı geliştirebilir. Mesela bu yasa çıktıktan sonra bırakın yasa geçmesini, yasa çıkma tartışma sürecinde eline tüfek alan sokak hayvanları öldürmeye kalktı. Biliyorsunuz, gördünüz mü?
Tabii.
Fotoğraflarını da gördünüz bunun.
Tabii.
Bu aslında vahşice bir durumun örgütlenmesi anlamına geliyor. Bu kötülük örgütlenmesi diye bahsettiğimiz aslında her alanda böyle bir durum var. Biz iktidarı uyarıyoruz. Muhtemelen bu iktidara akıl verenler, yani özellikle bu manipülasyonu yapanlar, iletişim uzmanı olduğunu iddia edenler ve bunun sorumlusu olduğunu iddia edenler akılları başlarına gelmesi lazım. Gerçekten bu kadarı olmaz. Bu kadarını da aslında akıllı insanlar yapmazlar. Muhtemelen etrafında kurulmuş, bir fikir geçmeyen, bir müzakere geçmeyen bir yapı var. İnanın biz açık açık görüştük, AKP'lerle de görüştük. Mesela Düzce Belediye Başkanı daha önce bakanlık yapmış bir insan, bunu sizin televizyonda söyledim. Bu vatandaş gitti birebir görüşmeler yaptı. Döndüğünde dediği şu, açıkça diyor ki, ya diyor ki belki bana bile kayyum atayabilirler bunlar diyor. Yani açıkça buradan söyleyeyim, belki bana bile kayyum atayabilirler diyor. Bu kadar gözü dönmüş, kör olmuş bir yapıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu ülke böyle yönetilemez. Böyle yönetilmesi de mümkün değil zaten. Bu bir yerde patlar ama kötü patlar. Şimdi biz Gezi yakıştırması yaptıklar. Gezi meselesini de böyle değerlendirdiler zaten. İnsanlar niye itiraz ettiler? Kendi bulundukları yerlere her şeyine müdahale eden, oraya taşı toprağı yıkmaya çalışan, İstanbul'un ihanet ettik diyenler şimdi İstanbul'a ihanet etmiyorlar. Türk'ün her şeyine ihanet ediyorlar. Dolayısıyla açıkçası kızgınız, öfkeliyiz ve toplum da çok fazla gerilmiş durumda bu meseleden dolayı. Böyle yönetilmesi mümkün olmadığını açıkça ben görüyorum ama herkesin gördüğünü düşünüyorum. Biz bu konuda bütün muhalefet partileri, inanın şu anda AKP'nin ve MHP'nin dışında bütün muhalefet partileri bu öldürme girişimine itiraz ettiler. Bunun çok ciddi mücadelesini verdiler. Aynı şeyi düşünmüyoruz. Farklı yöntemlerimiz var öldürmeme karşısında. Ama öldürme konusunda ortağız, birlikteyiz ve itiraz ediyoruz aslında.
Evet.
Ama bunun böyle olmamasını ikna edemedik. Ne MHP'yi ikna ettik ne de AKP'yi ikna ettik. Sadece AKP Genel Başkanı Bahçeli bizi öldürmeye karşıyız dedi ama gereğini yapamadı. Burada da başka bir uzlaşma hali görüyoruz. Onu da söylemiş olayım.